Gazeteci Fatih Altaylı, kendi ismini taşıyan internet sitesinde yayımlanan yazısında Manisa'dan İstanbul'a ailesiyle dönen avukat Fatih Uzun'un aracını sıkıştırıp durdurduktan sonra bir ayağını iki yerden kıran polis memuru Hüseyin Tayfun Üçgül üzerinden yetkilileri eleştirdi. Dün olayı okudunuz muhtemelen. Olay da değil aslında rezaleti, rezaletin, skandalın büyüğünü, diyen Altaylı, şöyle devam etti: Bir avukat, yanında eşi, çocuklarıyla İzmir-İstanbul otoyolunda, Soma civarında otomobiliyle ilerliyor. Birdenbire yanlarından yarış halinde iki araç geçiyor. Avukat, panikle şerit değiştirince araçlardan birini, istemeden de olsa Maserati SUV'u sıkıştırıyor. Bunun üzerine Maserati'nin sürücüsü avukatın içinde bulunduğu otomobili zorla durduruyor. Avukatı içinden indiriyor, eşinin, çocuklarının önünde dövmeye başlıyor ve bacağını iki yerden kırıyor. Buraya kadarı bildiğimiz, normal karşılamaya alıştığımız, Türk tipi magandalık, hayvanlık, ilkellik hikayesi. Ancak bu kez rezaletin boyutu farklı. 10 milyonluk Maserati Levante SUV'u kullanmakta olan kişi, Muğla Emniyet Müdürlüğü'ne görevli bir polis memuru. Evet, yanlış okumadınız, polis memuru. Yani normal şartlarda, yolda böyle bir olaya rast gelse, vatandaşı saldırgan pisliğin elinden kurtarması gereken bir mesleğin sahibi. Ve bir ortaya çıkıyor ki, 10 milyonluk Maserati ile gezen, yolda kızdığı vatandaşları dövüp, kemiklerini kıran adam narkotikçi, Maserati'nin yanı sıra bir de Muğla'da şahane bir villada yaşıyor. Bildiğin zengin playboy hayatı. Şimdi hepimizin merakı şu: vatandaşı döven bu rezilin altındaki 10 milyonluk araç, oturduğu villa neyin nesi? Devletin, amirlerinin, bağlı bulunduğu narkotik biriminin bilgisi dahilinde görevi gereği kendisine tahsis edilmiş şeyler mi? Yoksa büyük bir yolsuzluğun ve uyuşturucu trafiğinin parçası olduğu için edindiği haksız servet mi? Eğer bu zengin hayat, görev gereği kendisine sağlanmış imkanlardan kaynaklanmıyorsa, böyle bir hayat tarzı nasıl olur da Muğla Emniyetinin gözünden kaçar? Maserati ile gezen, havuzlu villada oturan bir polis memurunu, bağlı bulunduğu emniyet nasıl fark etmez? Bu soruların yanıtları, Türkiye'nin nasıl uyuşturucu cenneti haline dönüştüğünün de yanıtı olacaktır aslında. Şimdi bu polise, kasten adam yaralamaktan 9 yıl hapis sistemiyle dava açılmış. Oradan bir şey çıkmaz. Bir, bilemedin 1,5 yıla mahkum olur, hapse bile girmez. Ama ya işin diğer tarafı? O tarafta soruşturmayı düşünen var mı acaba? Asıl dava orada. Uyuşturulmuş ülkenin davası olmaz demeyin. Olur, olmalı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bu işin ucunu bırakmayacağını tahmin ediyorum, ifadelerini kullandı.